Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'nin iklimi ve bitki örtüsü konusuna bakıyoruz. Şimdi Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörlere baktığımız zaman matematik konum. Buraya bir giriş yapmıştık. Dedi ki Türkiye orta kuşakta olduğu için dört mevsim yaşanıyor. Demek ki Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörlerden en önemlisi matematik konum. Kara ve deniz dağılışı. Aynı enlemlerde olmasına rağmen Şanlıurfa yaz mevsiminde daha sıcakken değil mi Antalya'dan daha sıcak. Bunun sebebi karasallık. Kışın aynı enlemde olmasına rağmen Antalya Şanlıurfa'dan daha sıcak. Sebebi denizelliktir. O zaman kara ve deniz dağılışı da Türkiye'nin iklim üzerinde etkili. Yükselti. Dedik ki yükselti genel itibariyle soğuk olan yerler. Marmara'nın en yüksek yeri Yıldız Dağları. Ege'nin en yüksek yeri Muğla Menteşe Dağları'nın olduğu yer. Akdeniz'de Teke ve Taşeli, Taşeli platolarının olduğu yer. İç Anadolu bölgesi Sivas ve çevresi. O zaman yükselti de iklimi etkiliyor. Dağların uzanışı Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya ne yapıyor? Paralel uzandığı için denizel etki iç kısımlara kadar gelemiyor arkadaşlar. Denizel etki iç kısımlara kadar ne yapamıyor? Gelemiyor. Ege'de ise dağlar kıyıya dik uzandığı için denizel etki iç kısımlara kadar gelebiliyor. Etrafında kara kütlelerinin ve basınç merkezlerinin etkisi de yine ne yapıyor arkadaşlar? Türkiye iklimi üzerinde etkili. Örnek veriyorum. Türkiye İzlanda dinamik alçak basıncın etkisi altında kalır ise kışın kışın ne yapıyor? Ilık geçer. Ama Sibirya termik yüksek basıncın etkisi altında kalırsa kışın soğuk geçer. İmin iti gibi donarız arkadaşlar. Evet, Türkiye iklimini etkileyen faktörler şöyle kara ve deniz dağılışı dedik. Yükselti, dağların uzanışı, basınç kuşakları dedik. Evet. Türkiye'de sıcaklığın dağılışına bakalım arkadaşlar. Temmuz ayı sıcaklık dağılışına baktığımız zaman Temmuz ayı sıcaklık dağılışında en sıcak yerler neresi? Güneydoğu Anadolu. Sebebi ne? Enlem. Çünkü hem ekvatora yakın hem de karasallık. Şöyle gelelim. Temmuz ayı indirgenmiş diyor arkadaşlar. Şunun altını şöyle bir güzelce çizelim. İndirgenmiş derse yükselti yok. İndirgenmiş derse yükselti yok arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. İndirgenmiş derse yükselti yok yok arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. İndirgenmiş derse yükselti yok yok. İndirgenmiş derse yükselti yok. Bir daha söylüyorum. İndirgenmiş derse yükselti yok. Şimdi bakalım. Temmuz ayı indirgenmiş demiş. Bakın altını çizmiş. Ben çizdim daha doğrusu. Şimdi Temmuz ayında en sıcak yerler Güneydoğu Anadolu bölgesi. Neden? Hem ekvatora yakın hem de karasallıktan dolayı. Şimdi şuraya bakalım. Ocak ayında dikkat edin. En soğuk yerler neresi? Ocak ayında en soğuk yerler bakın eksi on dereceden azdır diyor. En soğuk yerler neresi? Erzurum, Kars ve çevresi. İşte Ocak ayında en soğuk yerlerin Erzurum, Kars olmasının sebebi enlem yani ekvatora uzak. Bir de e, arkadaşlar e, karasallık. Değil mi? Yükseltide ne yapıyor? Etkili. Çünkü en yüksek dağlık yerler burası arkadaşlar. Şimdi gelelim Ocak ayına bakalım. Bakın arkadaşlar Ocak ayında Ocak ayında en soğuk yerler neresi? Ocak ayında bak indirgenmiş demiş. Ocak ayında en soğuk yerler Erzurum, Kars. Yani eksi dört dereceye kadar gelmiş. İşte yani Doğu Anadolu, Erzurum, Kars. İşte Ocak ayında en düşük sıcaklıkların Erzurum, Kars'ta olmasının sebebi yükselti olamaz. Neden yükselti olamaz? Çünkü indirgenmiş demiş arkadaşlar. Bakın bu indirgenmiş haritasında yükselti yoktur. Bir daha söylüyorum. Adam bak boşuna indirgenmiş dememiş bak. İndirgenmiş dediği için yükselti yok. En düşük sıcaklık kaç derece? Eksi dört. En yüksek sıcaklık kaç derece? on. Fark kaç? ondan eksi dördü çıkartırsam ne yapar? on dört. Şimdi desem ki sıcaklık farkı on dört dereceden fazladır dersem doğru mu? Doğru arkadaşlar. Neden doğru? Sebebi şu. Şimdi şurası on derece ya. Şurası kaç olabilir?
Ne yapıyor? Ee, on iki olabilir. Şimdi şurası eksi dört ya. Eksi altı olabilir. Şöyle düşünmeyin. Hocam burada eksi dört var. E burada da on var. Zaten on dört derece. on dört dereceden fazladır demiyoruz. Şey on dört derecedir demiyoruz. Ne diyoruz? on dört dereceden fazladır diyoruz arkadaşlar. Çünkü Ö S Y M öyle kabul ediyor. Evet. Yıllık sıcaklık dağılışına bakalım. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar yıllık sıcaklık dağılışında en e, sıcak yerler genel itibariyle bakın Güneydoğu Anadolu bölgesi. Neden Güneydoğu Anadolu bölgesi? Çünkü ekvatora yakın ve karasallık. En soğuk yerler ise Erzurum, Kars, Doğu Anadolu. İşte en soğuk yerlerin burası olmasının sebebi yükselti. Niye? Burada indirgenmiş dememiş. Şimdi şuna bakalım. Yıllık indirgenmiş sıcaklık haritasına baktığımız zaman en soğuk yerler Erzurum, Kars. İşte en soğuk yerlerin Erzurum, Kars olmasının sebebi yükselti olur mu? Olamaz. Neden yükselti olamaz? Çünkü indirgenmiş demiş. Bakın indirgenmiş demiş arkadaşlar. İndirgenmiş. İndirgenmiş dediği için yükselti olamaz. En yüksek sıcaklık yirmi bir derece. En düşük sıcaklık on üç derece. Sıcaklık farkı sekiz dereceden fazladır derse doğru olur mu? Doğru. sekiz derecedir deseydi yanlış olurdu. Evet, etkinlik bire bakalım. Diyor ki aşağıdaki tabloda verilen sıcaklık değerinin hangisine, hangi merkeze ait olduğunu belirtiniz diyor. Ocak ayında en sıcak yer hangisi olabilir? dokuz nokta dokuzda Antalya değil mi? En soğuk yer neresi olabilir? Eksi sekiz nokta yedi Erzurum, Kars, Ardahan olabilir. Erzurum, Kars, Ardahan'dan hangisi var? Erzurum var. Şuraya geçiyoruz. Şuraya bakalım. Diyor ki Antalya'nın Zonguldak'tan daha sıcak olması. Arkadaşlar Antalya şurada, Zonguldak burada. Şimdi Antalya'nın Zonguldak'tan daha sıcak olmasında herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. İşte biz buna enlem sıcaklık ilişkisi diyoruz. Ocak ayında Konya'nın Samsun'dan daha soğuk olması. Arkadaşlar Konya ve Samsun. Şimdi ekvator hangisi daha yakın? Konya. Konya daha sıcak olması gerekirken Samsun daha sıcak. Bu neye ters? Enleme ters. Konya'nın Samsun'dan daha soğuk olması karasallık. Değil mi arkadaşlar?
Temmuz ayında Kars'ın Sivas'tan daha serin olması. Kars, Sivas, yükselti. Değil mi? Kars'ın Sivas'tan daha serin olması sebebi yükselti. Ocak ayında Antalya'nın Şanlıurfa'dan daha sıcak olmasının sebebi denizelliktir. Temmuz ayında Şanlıurfa'nın Antalya'dan daha sıcak olmasının sebebi karasallıktır. Ocak ayında Rize'nin Diyarbakır'dan ılık olması. Arkadaşlar şurası Diyarbakır diyelim. Şurası Rize. Bakın ekvator hangisi daha yakın? Diyarbakır. Ama kışın Rize daha sıcak. Bu neye ters? Enlem sıcaklık ilişkisine ters. Yani enleme ters. <clears throat> Evet, şu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Diyor ki Türkiye'nin indirgenmiş diyor. Aha bak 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 bak. Burada ne diyor? İndirgenmiş diyor. O zaman indirgenmiş diyorsa ne yok? Yükselti yok. Yıllık sıcaklık ortalama sıcaklık haritasından gibi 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 bilgilerden hangisine ulaşılabilir? Ortalama yükseltisine ulaşılır mı? Ulaşılmaz. Nasıl ulaşılsın değil mi? O zaman bir olanlar gider. İndirgenmiş en yüksek ve en düşük sıcaklık arasındaki farka ulaşılır mı? Ulaşılır. O zaman bu da gider. Mevsimler arasında sıcaklık farkına ulaşılır mı? Ulaşılamaz. Kıyıların gerçek yıllık ortalama sıcaklıklarına ulaşılır. Şimdi arkadaşlar şu ayrıntıyı geçmeyelim. Dedik ki e, indirgenmiş deniz seviyesine indirmek demek. Öyle dümdüz kabul ediyorsun yani. Şimdi Antalya deniz kenarında değil mi? E zaten deniz kenarına indirsen de sıcaklık değişen bir şey olmayacak. O zaman deniz kenarındaki bir yerden gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark az. Ama bir Kayseri'yi düşün. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla. Ya da Erzurum'u düşünün. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla. Evet. Şöyle tamamen silelim. Aşağıdaki haritada beş kent merkezinin yıllık ortalama sıcaklıkları verilmiştir diyor. Şimdi şöyle yorum yapalım. Demiş ki bu kentlerin yıllık ortalama sıcaklıkları arasındaki farkın nedenlerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığı, Mersin'in sıcaklığı kaç? on sekiz nokta altı. İzmir'den yüksektir. Bakalım İzmir'den yüksek mi? Evet, on yedi nokta altı. Şu da ekvatorumuz olsun. Şimdi diyor ki İzmir'den yüksek olması enlem etkisinden kaynaklanmaktadır. Doğru mu? Evet, ekvatora yakın olan Mersin. Doğru.
Aksaray'ın yıllık ortalama sıcaklığı İzmir'den düşük. Bakalım Aksaray on bir nokta sekiz, İzmir on yedi. Evet. İzmir'den düşük olması hem karasallık, evet karanın ortasından, hem de yükseltinin etkisi var. Evet, çünkü İzmir deniz kenarında olduğu için yükseltisi daha az. Doğru. Kars'ın yıllık ortalama sıcaklığı Sinop'tan düşüktür. Bakalım Kars'ın yıllık ortalama sıcaklığı Sinop'tan düşük mü? Evet. dört nokta iki Kars, on dört nokta on dört Sinop. Evet, düşük olmasına enlem etkisinden kaynaklanmaktadır. Enlem etkisinden kaynaklansa Kars daha sıcak olması lazım. Değil. Aksaray'ın yıllık ortalama sıcaklığı Kars'tan yüksek olmasında. Evet, Aksaray'ın yıllık ortalama sıcaklığı Kars'tan yüksek. Ee, sebebi hem enlem, evet, ekvatora yakın Aksaray, hem de yükselti. Evet, Kars'ın yükseltisi daha fazla. Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığı Aksaray'dan yüksek. Doğru mu? Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığı Aksaray'dan yüksek. Evet. Hem e, enlemin hem de yükseltinin etkisi vardır. Evet, ekvatora yakın Mersin, hem de deniz kenarında olduğu için yükseltisi az. Yani burada C şıkkına biz ulaşamıyoruz. Evet, Türkiye'de basınç ve rüzgarlara bakalım. Şimdi arkadaşlar Türkiye'yi etkileyen dört tane basınç var. İzlanda dinamik alçak basınç. Şuralar dinamik arkadaşlar. Şöyle dinamik. Şuralar termik. Şuradan dinamiğin i'sini aldık. İzlanda. A'sını aldık. Asor. Şuradan arkadaşlar Sibirya diyor. Değil mi? Sibirya termik yüksek basınç. Buradan da Basra arkadaşlar. Şimdi Türkiye eğer İzlanda dinamik alçak basıncın etkisi altında kalır ise kışın ılık geçer. Yok, eğer Sibirya'nın etkisi altında kalır ise kışın çok soğuk geçer, iminin iti gibi donarız arkadaşlar.
Bir daha söylüyorum. Eğer İzlanda dinamik basıncın etkisi altında kalırsa kışın ılık geçer. Ama Sibirya termik yüksek basıncın etkisi altında kalırsa çok soğuk geçer. Asor'un ne gibi faydası var? Antalya, Mersin buralarda muz yetişmesinde etkili Asor. Basra ise arkadaşlar Mısır'ın o çölden Basra Körfezi'nden geliyor. Alçak basınç. Normalde bu yağış getirmesi gerekirken Güneydoğu Anadolu bölgesinde kuraklığa neden oluyor. Bu karakterini yansıtır mı, yansıtıyor mu? Hayır. Karaktersiz basınç. Karaktersiz basınç hangisiymiş? Basra arkadaşlar. Asor, Sibirya ve Basra. Bunlar arkadaşlar yağış getirmez. Şöyle düşünün. Bir daha söylüyorum. Asor, Asor arkadaşlar, Sibir, Asor, Basra ve Sibirya. Bunlar arkadaşlar yağış getirmez. Yani A B S fren sistemi gibi düşünün. Yağışı frenleyenler Asor, Basra ve Sibirya'dır. Sadece yağış getiren hangisiymiş? Sadece yağış getiren İzlanda'dır arkadaşlar. Türkiye'yi etkileyen basınçlarda bu şekilde dört tane basınç var arkadaşlar. Evet. Şimdi Türkiye'de etkili olan rüzgarlar. Biz bunu kayıp sakal diye kodladık arkadaşlar. Şöyle kayıp sakal. Kayıp sakal diye. Karayel, yıldız, Poyraz, Samir ya da diğer ismi keşişleme, kıble ve lodos. Şimdi şurasını ekvator olarak düşünün. Bunlar ekvatordan geldiği için lodos sıcaklığı artırır, kıble sıcaklığı artırır, keşişleme Samiri sıcaklığı artırır. Fakat e, karayel kutuplardan geldiği için sıcaklığı azaltır, yıldız sıcaklığı azaltır, Poyraz sıcaklığı azaltır. Türkiye'yi etkileyen rüzgarlar bu şekilde kayıp sakal diye Ö S Y M şöyle yapmış. Şurasını karalamış. Şöyle X demiş.
Şurasına X demiş. Şurasına karalamış Y demiş. Şurasına karalamış Z demiş arkadaşlar. X, Y, Z burada buraların yerlerini sormuş arkadaşlar. Evet, ülkemizde bu rüzgarlar dışında arkadaşlar meltemler var, fön, fön var, Etezyen Ege'deki ismi. Evet. Şu soruya bakalım. Diyor ki yukarıda verilen herhangi bir güne ait meteoroloji bültenine göre Ankara'da belirtilen günle ilgili olarak hangisine ulaşılabilir? Bu soruyu çözdüydük. Dün Ankara'da hava sıcaklığı mevsim normallerinin altına düştü. Kuzeybatıdan esen orta şiddetteki rüzgar sıcaklığın daha da düşük hissedilmesine neden olurken aralıksız yağan yağmur, yağan yağmur, yağmur hangi basınçta yağardı? Alçak basınçta. Birçok semtte su baskınına yol açtı. Yukarıda verilen herhangi bir güne ait meteoroloji bültenine göre Ankara'da belirtilen günle ilgili olarak hangisine ulaşılabilir? Gün boyunca alçak basıncın etkisi altında kaldığına, değil mi arkadaşlar? Diyor ki buna göre e, yüzey şekilleri göz önüne alındığında haritalarda numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde dağ ve vadi meltemlerinin etkili olduğu söylenemez. Şimdi şunu unutmayalım. Dağ ve vadi meltemi diyor. Arkadaşlar dağ meltemi için ne lazım? Dağ lazım. O zaman değil mi? Dağ olmayan bir yer değil ki dağ ve vadi meltemleri yoktur diyor. O zaman dümdük olan yerlere bakacak. Biz de dedik ki düz olan yer neresi demiştik? Konya, Şanlıurfa ve Edirne demiştik değil mi? Şimdi bunlardan hangisi var? iki ve üç numara. Yani Konya ve Şanlıurfa. Dağ meltemi için ne lazım? E, dağ lazım. E, dağ yoksa dağ meltemini yapabilir miyim? Yapamam. Evet, Türkiye'de nem ve yağış arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de nem ve yağışa baktığımız zaman Karadeniz kıyılarında, kıyı bölgelerinde bağıl nem, bağıl nem ne demekti? Yağıştı. Yüksek iç bölgelerde ve özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde düşük. Türkiye'de yıllık ortalama yağış tutarı bölgeden bölgeye büyük değişiklik gösteriyor. Bunun sebebi denize yakınlık. Denize yakın olması lazım. İşte yer şekillerinin yüksekliği. Dedi ki yüksek olan yerler yağışı en fazla alan yerlerdir. Mesela Marmara'nın en yüksek yeri Yıldız Dağları. En fazla yağışı burası alır. Ege'nin en yüksek yeri ise Muğla Menteşe. En fazla yağışı burası alır. Aynı şekilde Ee, Akdeniz bölgesinde Teke ve Taşeli platosu en fazla yağış alan yer. İç Anadolu bölgesinde Sivas ve çevresi yağışı en fazla alan yer. İşte Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Kars. İşte Karadeniz'de Rize ve çevresi. O zaman yükseltinin fazla olduğu yer, yağışın fazla olduğu yer. Dağların uzanış yönü. İşte Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel. Burada dağlar kıyıya dik uzansaydı Ege'deki gibi bu kadar yağış olmazdı. Rüzgarları ve hava hareketleri de ne yapıyor arkadaşlar? Nem ve yağış üzerinde etkili. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Türkiye'de en fazla yağış alan yerler Kuzey ve Güneydoğu Anadolu'nun denize bakan yamaçları. Yani şu Doğu Karadeniz arkadaşlar. Buralar Rize ve çevresi, işte Zonguldak, Muğla, Menteşe, şuralar Muğla, Menteşe. Orta derecede yağış alan yerler Akdeniz, işte Orta Karadeniz, Güney Marmara, buralar Türkiye'nin en az yağış alan yerleri. Asıl önemli olan bu arkadaşlar. Tuz Gölü ve çevresi şurası. Tuz Gölü ve çevresi. Malatya Havzası, Iğdır Ovası. Buralar arkadaşlar en az yağış alan yerler arkadaşlar. Şimdi şu etkinlik beşe gelelim arkadaşlar. Asıl şey. Akdeniz bölgesinde en fazla yağış kışın. Akdeniz bölgesinde Akdeniz'de ee, sonra arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, Güneydoğu Anadolu'da Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, Marmara ve Ege. Buralar en fazla yağışı kışın alır. En az da yazın alır. Şimdi Karadeniz bölgesi en fazla yağışı sonbaharda alır, en az ilkbaharda alır Karadeniz. Gelelim Doğu Anadolu bölgesine. Doğu Anadolu bölgesi en fazla yağışı yazın alır, en az kışın alır arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Akdeniz, Marmara, Ege, Güneydoğu Anadolu bölgesi en fazla yağışı kışın, en az yazın alır. Doğu Anadolu bölgesi en fazla yağışı yazın, en az kışın alır. Karadeniz bölgesi en fazla yağışı sonbahar, en az ilkbaharda alır. Bizim İç Anadolu bölgemizde buraya sıkışan en fazla yağışı ilkbaharda alıyor, en az da yazın alıyor arkadaşlar. Bu da bizim yağış haritamız.
Evet, şu etkinliğe de bakalım. Diyor ki işte Konya, Şanlıurfa, Kars, Antalya ve Rize. Ocak ayı sıcaklık ortalaması en yüksek olan dört. Yani Antalya. Ocak ayında en sıcak Antalya. Ocak ayı sıcaklık ortalaması en düşük, yani en soğuk olan yer Erzurum, Kars, Ardahan. Yani Kars. üç numara. Temmuz ayı sıcaklık ortalaması en yüksek. Ekvatora en yakın olacak. Ve karasal olacak. Şanlıurfa. Temmuz ayı sıcaklık ortalaması en düşük. Yükseltisi en fazla olacak. Ekvatora uzak. Yani Kars. Yıllık yağış miktarı en fazla olan Rize. beş. Yıllık yağış miktarı en az olan Konya. Değil mi? Yağışlar en az İç Anadolu. Yağış rejimi düzenli olan hangisi? Rize. Düzensiz olanlar hangisidir diye sorarsa arkadaşlar şunların hepsi de düzensiz. Yağış rejimi düzenli olan Rize, geri kalan alayı düzensiz. Evet, Türkiye'de iklim tipleri arkadaşlar. Vaktimiz bitmek üzere. Burada kalıyoruz Türkiye'de iklim tiplerinden. Beni sabırla dinlediğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar.